Merhaba arkadaşlar. Bugün Pidosan, A-Line ve İnterpen profillerinin üretildiği fabrikadayız. Ve fabrika müdürü Yasin Kapan Bey ile beraberiz. Yasin Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz fabrikamıza öncelikle. İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biz de iyiyiz. Yasin Bey, size bugün laminasyonla alakalı bazı sorularım olacak. Makine üzerinde laminasyonu nasıl yaptığımızı ve laminasyonda nelere dikkat etmemiz gerektiğini kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii ki anlatalım. Ee, malumunuz bu bölümümüzde laminasyon kaplamayı yaptığımız bölüm burası.
Hı hı.
Şu an bu bölümde kullandığımız makineler sektörde de kabul görmüş hot melt dediğimiz sıcak kaplama yapan makineleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunu kullanmamızın sebebi şu, hem verimlilik anlamında üretim verimliliğini arttıran ve laminasyon kalitesini arttıran bir sistemimiz var.
Hı hı.
Siparişlere de kapasite olarak yeterli seviyede olduğumuz için anında dönüş yapabiliyoruz. Ta ki özel renkler istendiğinde biraz terminleri uzun tutabiliyoruz.
Hı hı.
Yoksa standart renklerde şu an çok hızlı geri dönüşler yapabiliyoruz.
Peki şu anda makine üzerinde bize kabaca e, prosesi bir aktarabilir misiniz?
Proses şu, gördüğünüz gibi ham renkte olan profillerimiz makineye, sisteme geliyor.
Hı hı.
Bu bölümde profile primer dediğimiz kimyasalı kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu kimyasalı kullandıktan sonra profilin üzerinde bir temizleme yapıyor ve gözenekleri açıyor. Akabinde hot melt sistem olduğu için bu bölümde profilimize e, hot melt sistem tutkallama yapıyor burada. Tutkalını sürüyor.
Hı hı.
Ve sistem bunu buradan yapıştırıp, kalıplar ayarlanıyor zaten profilin tipine göre. Buradan yapıştırıp devam ediyor. İşlem burada bittikten sonra aynı zamanda ilgili marka profilin üzerine basılıyor ve ondan sonra paketlemeye geçiliyor.
Bu firmada hangi marka ürünler üretiliyor? Hangi ülkelere ihracat yapıyoruz?
Şöyle Pidosan markamız var, İnterpen markamız var ve A-Line diye bir markamız var. Avrupa'nın birçok ülkesine ciddi anlamda ihracatlarımız söz, söz konusu.
Private label ürünler yapıyor musunuz? Yani özel marka ürünler yapıyor musunuz?
Var birkaç tane özel firmalarla çalıştığımız, Avrupa'da özellikle Avrupa'ya ihracat yapan, Avrupa'da çalışan firmalara özellikle özel marka yapıyoruz.
Hı hı.
Ama yurt içinde kesinlikle bir fason imalatımız söz konusu değil.
Hı hı. Evet, Yasin Bey'le beraberdik. Yasin Bey bize e, bu fabrikada Pidosan, İnterpen ve A-Line markalı profilleri ürettiklerini, aynı zamanda Avrupa'daki bazı ülkelere fason üretim yaptıklarını aktardı. E, Hot Melt makineyi kısaca tanımış olduk. Yasin Bey, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.